Oğlu adına güreş yapıyor. Türkiye Başpehlivanı Ali Gürbüz, Antalya.
Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir başpehlivan. Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Ünal Karaman, Çorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı. Sakarya Söğütlü Güreşleri Altı Dinçer Özcan adına er meydanımızda güreş yapıyor. Genç, iddialı başpehlivan Hüseyin Gümüşalan. Başpehlivanlar Diyarı Karanlık'ta.
Aslı Nesli Balıkesir Susurluk. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanım Yücel Yılmaz Bey'in pehlivanı. Bugün burada Allah izin verirse tüm Çanakkale'liler adına güreş yapıyorum diyor. Hep birlikte alkışlıyoruz Ertuğrul Dağdeviren, Balıkesir Susurluk.
Milli güreşçi Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir